Daha oldu sana. Bunu oynatırken gevşek olmaya çalış.
Ayağım
Böyle. Bu şekilde. Gayet iyi. Hiç ses de gelmiyor. Bundan olmuşsun. Ha?
Aynen kaval kırıldı.
Artroskopik mi yaptılar? Şurasıyla şurası arasında.
Aynen plan.
Böyle. Bu biraz zayıf. Bunu kuvvetlendir. Nasıl kırdın sen bunu? Dizinden su toplaması var senin. İki dizinde kıvır. Ön çaprazını da burada biraz.
Aa, ben de en sonunda.
Bir daha abi.
Bir daha abi.
Tam oraya geçti hemen fotoğraf alsam bir.
Her zaman sporun arkasındayız. Spor ve sporcunun demek daha doğru olur diye düşünüyorum. Bu konuda öncelikle Denizlispor'u takımımı özellikle uzun haftalardır süren belirsizliğe rağmen güzel hazırlanmalarından dolayı, işlerindeki inançtan dolayı tebrik ediyorum. Her zaman takımımız Denizlispor'un ve ikinci takımımız Kızılcabölük Spor'un arkasındayız. Spor ve sporcuyu desteklemek için Egekent Hastanesi olarak elimizden geleni yapacağız. Futbolcularımızın maçlardan önceki Covid testleri, PCR testleri, antikor testleri, gerekli efor testleri, Allah göstermesin sakatlıklarda yapılacak tedaviler, bunların hepsini kapsıyor. Tüm detaylı çalışmaların hepsini beraber yürüteceğiz inşallah.
Bendeyiz efendim. Son kez alıyorum.